Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özenle düzenliyorum. Umarım bu emeğimi karşılıksız bırakmazsınız. O zaman lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti dün Nişantaşı'nda el ele görüntülendi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.